Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün karşınıza sonunda The Batman adlı filmin videosuyla beraber çıkıyorum. Yakın zamanda D C Fandom etkinliği gerçekleşti ve o etkinlikte bir sürü D C filmine dair bir şeyler paylaşıldı, duyuruldu. The Batman de o filmlerden bir tanesiydi. Geçmişte The Batman filmine dair küçük bir fragman gelmişti aslında. Hazırlanan o fragman çekilen az görüntüyle yapılmıştı. Ama ona rağmen o fragman benim çok hoşuma gitmişti. Şimdi de filmin full çekilmiş bitmiş haliyle bir fragman yayınlandı. Bu videoda sizlere o fragmandan bahsedeceğim. Tamam, biliyorum biraz geç oldu. Maalesef bazı sorunlar yüzünden bu videoyu geç çekebiliyorum. Ama sonunda çekebiliyorum. Yani kafamda Batman videosu çekme planı vardı. Her ne kadar bu videonun çok izlenmeyecek olduğunu bilsem de bu videoyu çekmek istiyorum, kanalda dursun. Gelin şu fragmandan ve de Batman filminden biraz bahsedelim. Şunu söylemeliyim ki fragmanı izledim ve yine çok beğendim. Tıpkı ilk fragmanda olduğu gibi bu fragmanda çok güzeldi. Hani hoşuma gitmeyen çok az şey var. Genel olarak fragman hakkında böyle düşünüyorum. Şimdi de biraz biraz detaylara inelim. Tabii ki en başta söyleyeceğimiz şey Robert Pattinson'ın Batman olma olayı. Robert Pattinson Batman'e yakışmış yahu. Hani başlarda olmaz olmaz diyorduk. Daha doğrusu diyorlardı. Ben en başından beri bu adamın iyi bir Batman olacağına inanıyordum. Ki öyle de olmuş. En azından fragmanda öyle duruyor. Olmuş ya olmuş. Sevdim ben. Olmamış diyebileceğim sadece şu var adamda. Kostüm sanki ne bileyim güzel durmuyor. Tamam Batman kostümü ama hoşuma gitmeyen bir şey var. Ne olduğunu tam olarak ben de söyleyemiyorum, sezemiyorum ama hoşuma gitmeyen bir şey olduğunu söyleyebilirim. Galiba filmi izlerken film içerisinde o kostüme alışırım diye düşünüyorum. En azından öyle umuyorum. Söyleyeceğim bir diğer şey ise Andy Serkis adlı oyuncumuzun Alfred'i canlandıracak olması. Açıkçası ben bu olayı fragmanla beraber öğrendim. Hani hiçbir bilgim yoktu onun Alfred olacağına dair. Yeni öğrendim ve açıkçası garip buldum. Çünkü Alfred hep benim kafamda yaşlı bir karakter olarak çizilmiş. Bu adam da çok genç değil ama yaşlı da değil yani. Alfred'in kafamdaki o yaşlı çizimini biraz bozuyor. Söylediğim gibi sırf bu yüzden garip geldi ama muhtemelen ona da film içerisinde alışacağımdır. Andy Serkis'i severim. Kendisi bugüne kadar çok güzel yapımlarda yer aldı. En sevdiğim rolü ise tabii ki de Yüzüklerin Efendisi'ndeki Goblin tiplemesiydi. Neyse, konuyu dağıtmadan Batman fragmanına geri dönelim. Fragmanın kurgusunu falan çok beğendim ben. Kullanılan müzikler, gösterilen sahneler falan cuk oturmuş. Bir yanılgıya girmek istemiyorum ama genelde şöyle oluyor. Eğer bir filmin fragmanı güzel olmuşsa, hani güzel kurgulanmışsa muhtemelen filmde iyi çıkabiliyor. Bakın bu her zaman tutan bir şey değil. Şu an sadece sallama bir mantık ile ilerliyorum. Şöyle düşündüğüm zaman fragmanını izleyip beğendiğim filmler genelde iyi çıkıyorlar. Batman'in de belki de bu mantık ile iyi çıkacağını düşünebiliriz. Tabii ki de bu kesin bir mantık değil, sadece bir öneri yani. Fragmanda kullanılan sahneler de hoşuma gitti. Özellikle fragmanın sonundaki son sahne çok güzeldi. Sinema perdesinde böylesine göz alıcı sahneler izlemek gerçekten bize iyi hissettirecektir diye düşünüyorum. Muhtemelen iyi bir film geliyor ya. Benim oyunculara da yönetmene de herkese güvenim tam. Belki de Christopher Nolan'ın Batman'i kadar güzel filmler izleriz. Belki de onun da üstüne çıkarlar, bilemiyoruz. Bunun cevabını tam olarak dört Mart iki bin yirmi ikide alacağız. Vallahi ne diyeyim, büyük bir heyecanla bekliyorum. Şunu da eklemem gerekiyor aslında. The Batman filminin fragmanını izlerken fragmandan oldukça fazla bir şekilde Batman Arkham oyunlarının tadını aldım. Batman Arkham oyunlarının ilk ikisini oynadım. İlkini tamamen bitirdim, ikinciyi de yarısına kadar oynadım. Fragman bana o tadı verdi aslında. Ki o oyunlar güzeldir. Bu tadı almam iyi hissettirdi.
Bir de bunun dışında zaten fragmanda da görüyoruz ki Batman'in dedektiflik yönüne daha çok odaklanacaklar. Bunu ilk fragmanda da görmüştük ve açıklanan şeyler de zaten bu yöndeydi. Batman'in dedektiflik yönüne odaklanacak olmaları beni mutlu ediyor. Çizgi romanlarda normalde Batman'in dedektiflik yönü çok ön plandaydı. Filmlerde ise bunun çok ön planda olduğunu göremedik. Umarım bu film onu da ön plana çıkartabilir. Bir de filmde katil kim tarzında senaryo görürsek, gizem olursa çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Hadi bakalım hayırlısı. Dediğim gibi bunların cevabını dört Mart iki bin yirmi ikide alacağız. Söyleyeceğim şeyler bu kadardı aslında. Benden Batman videosu bekleyen insanlar da vardı. Onlar da mutlu olmuşlardır umarım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.